Hatay'ın eski yaşam tarzını bugüne capcanlı taşıyan, çok sayıda balmumu heykellere ve minyatür yapılara sahip olan Hatay Şehir Müzesi. Burada sayısız etnografik eser bulunuyor. Bu yönüyle müze, adeta eski zamanların gündelik hayatına açılan bir kapı niteliğinde. Yakın zaman öncesine kadar Hatay Arkeoloji Müzesi'ne ev sahipliği yapan bu bina, Hatay'da bulunan eserlerin çok ve hızlı artmasıyla birlikte Arkeoloji Müzesi'ne artık yetmemeye başlamış ve Arkeoloji Müzesi'nin yeni yerine taşınmasıyla Şehir Müzesi haline dönüştürülmüş. Hatay Şehir Müzesi iki kattan oluşuyor. Başta Yunan mitolojisindeki Defne ve Apollon'un hikayesinin canlandırıldığı oldukça etkileyici bir bölüm var. Tarihi süreç içinde Hatay'daki ev yaşamı ve şehir yaşamı anlatımlarının yapıldığı bu bölümler oldukça ilgi çekiyor. Müzede Hatay'ın Türkiye'ye katılması için yapılan meclis oylamasının canlandırıldığı ve gerçek boyutlarda balmumu heykellerinin bulunduğu bir bölüm daha bulunuyor ki orası da oldukça etkileyici bir mekan. Müze, bütün mekanlarıyla ziyaretçilerine heyecan dolu bir zaman yolculuğu sunuyor. Hatay Şehir Müzesi, Antakya'da şehrin tam merkezinde Hatay'ın yakın tarihini ve en güzel hikayelerini keşfetmeniz için sizi bekliyor. Hatay'da buluşalım, birlikte keşfedelim.